Salam əziz dostlar, hər vaxtınız xeyir olsun. on altı iyun iki min iyirmi beşinci il Kesteldən sizi salamlayıram. Deməli, Kestel rayonunda çox gözəl, unikal bir yer var. Bura kafe tərzi, gözəl bir yerdir. Hakuna Matata adlanır. Tam olaraq, baxın, orada Mahmudlar qurtarır. Mahmudların Kestellə kəsişdiyi yerdən Kestel başlayır və burada ilk obyekt buradır və bundan sonra da zaten böyük Sunstar Oteli var. Yəni tam Sunstar Otelin qarşısında yerləşir Hakuna Matata. Buranı işlədən sahibi Adəm abidir. Adəm abi merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın, iyi misin?
İyi şükürler. Siz nasılsınız?
Sağ ol, iyiyim.
İyisiniz.
Her zaman buradan geçiyordum ama içeriği hiç görmemiştim. Çok güzel.
Evet, tabii ki.
Şimdi göstereceğim.
Hakuna,
Nasıl böyle bir fikre geldin, böyle bir yer yarattın?
Hakuna Matata e, iki bin on yedi yılında inşa ettik burayı. Kendi ellerimizle. Tamamen el yapımı. Gördüğünüz gibi her şey doğal ve ağaçtan ve çöpe atılacak olan malzemelerden, bambudan, kabaktan, işte ağaçlardan, oradan buradan. Tamamen kendi yapımız.
Yani sen lazımsız şeyleri dönüştürdün, güzel bir şey yaptın.
Görebilirsiniz. Tabii tabii tamamı tamamı geri dönüşüm olan malzemelerden kullandık ama doğaya yani e, şey yaparak birlikte beraber yani zararsız bir şekilde kimyasal hiçbir madde yok içerisinde.
Aha. Adem abi içeri gitmeden bunu da söyleyelim. Burada hem de Adem abi turlar satır.
Ha tabii evet evet tabii burada burada turlarımız da var.
Yani Alanya'nın
Türkiye içi ve Alanya içi lokal turlarımız ve Alanya e, işte kalesi, denizi, tarihi alanları, Kapadokya'sı, Pamukkale'si, havalimanı transferlerimiz.
Aha.
Her türlü turlarımız mevcuttur. Elimizden geldiği kadarıyla bizi ziyaret eden insanları her şekilde memnun ediyoruz.
Hı hı. Yani buraya gelen insanlar bilsinler ki buradan Alanya'da, Türkiye'de istenilen turu alabilirler.
Tabii tabii burada hani burada gerek tur gerek e, kafe anlamında güzel bir atmosfer yarattık. Tamamen doğal. Az sonra göreceğiz içeride her şey yemyeşil ve doğayla iç içe.
Evet.
Narımız, avokadomuz, papayamız, muzumuz, her türlü böğürtlenimiz, her şey mevcut. Palmiyelerimiz.
O zaman gidelim konuşa konuş.
Tabii hemen gidin size göstereyim.
Deməli, əziz dostlar, buranı öncə göstərim. Bu tera teras giriş qismi
Ha, önce tabii. Tabii artı e, art bölümümüz de var. Sanat bölümümüz de var.
rəsm qalerisi, elə mi?
Evet, İdil Hanım'ımız, İdil Hanım bu konuda size yardımcı olacak. Eğer ki sanatla ilgileniyorsanız.
Əgər kimsə sifariş vermək istəsə,
Tabii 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 elimizden geldiği kadarıyla elimizde yani e, sanatçılarımız da var. Sizin tabii orijinal, hepsi orijinal, evet.
orijinal tablolar yapılır. Hakuna Matata sözünün anlamı nədir abi?
Hakuna Matata, evet, bu Kenya'nın e, Şiavili dilinden geliyor. Yani e, sıkıntı yok.
Rahat olun anlamında. Yani stressiz bir hayat yaşamak için Hakuna Matata modunu biz öyle seçtik. Yani anlamı sıkıntı yok, hayata gaz verin demek.
<laughs> Yəni bura gələnlər stressdən uzaq qalacaq.
Tabii stresten uzak, evet.
Baxın əziz dostlar, qarpızın üstünə də Hakuna Matata.
Evet, karpuzumuz, aynen.
Yəni hər şey burada unikaldır da, fərqlidir.
Ha, tamamı bütün meyvelerimiz kendi bahçemizden. Muzumuz, portakalımız.
Buradakı satılan meyvə suları filan buradan da.
Tabii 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 tabii. Evet evet evet.
Şimdi hepsinə baxacağız o zaman.
Evet. Hepsi kendi bahçemizden.
Bir də menyunu göstərim burada gəlmişkən.
Evet.
Baxın əziz dostlar, burada hələ ki içkilər də əsasən.
Evet, burada e, içecek olarak e, soft içeceklerimiz var. Kolamız, fantamız, smoothie'lerimiz, alkolsüz a, kokteyllerimiz, e, mojitolar, strawberry daiquiriler, karışık meyve suları, artı barbekü partisi yapıyoruz.
Hı-hı. Bu
Turlarımız, art stüdyomuz, event garden projemiz var. Şimdi az sonra size göstereceğiz zaten.
Hı. Tamam.
Şöyle bir terasımız var.
Bir burayı göstereyim.
Şeye bak.
Evet. Tamam. Rahatsız etmeyelim insanları. Baxın əziz dostlar, bura terasdır. Qəşəng bağçaya baxır. İndi biz enəcəyik bağçaya. Bura çox böyükdür, gözəldir. Bunlar muz ağacları, banan, banan ağaclarıdır.
Tabii bunlar muz ağacımız. İçerisinde erik ağacımız, papaya ağacı, ondan sonra nar ağacı, avokado ağacı.
O zaman inəlim aşağıya.
Tabii aşağı inelim.
Aşağıdan baxaq. Aşağı da gözəldir.
Takip edin. Evet.
Bu da əziz dostlar Hakuna Matata'nın bağçasının girişidir. Böyük zürafə var, aslan var və
Evet. Evet. Zaten Hakuna Matata'nın e, simgesi aslanımız, adı Simba.
Simba.
Evet.
<laughs> Bəli, enirik bağçaya. Doğrudan da adam özünü ormanda kimi, cungli ormanlarındakı kimi hiss edir.
Evet.
Baxın, bax belə nərdivan.
İçeride yeterince güllerimiz var. Tamamen hepsi kırmızı, mavi, yeşil, pembe, beyaz. Avokado ağaçları.
Bəncə çox adam böyle bir yerin olduğunu bilmir.
Yukalar. Evet.
Beautiful.
Yes.
<laughs> Turistlər də gəliblər, çox bəyəniblər, beautiful deyirlər.
Ya, o
Fantastic. I couldn't believe what I was looking at.
Evet.
Brilliant.
Very good, yes.
Yeah, fantastic it is.
<laughs> Thank you. Baxın, bu bir girişdir, bax belə bir girişdir. Buradan keçirik. Özünüzü sanki təbiətin qoynunda, bağçada kimi hiss edirsiniz. Hər yerdə unikal baxın, heykəlciklər var. Adəm abi əlindən nə gəlir burada öz düşüncələrini həyata keçirdib. Bax burada belə.
Evet, şimdi burada biz insanlara işte böyle sesten uzak ama yanımızda tabii şehir var ama şehrin içerisinde yeşil bir alan. Ses yok. Kuş sesleri, hayvan sesleri. İşte yeşilliğin içerisinde doğayla iç içe bir yer yaptık. İnsanların böyle biraz daha şehirden kaçıp da burada eğlenmesi için.
Və ya axşamlar gəlib, gündüzlər gəlib rahat çay, söhbət, muhabbət.
Tabii akşamları burada tabii. Aynen aynen. Aynen. Çayımız, kahvemiz, semaver çayımız, yeşil çaylarımız, ada çayımız tamamı kendi, tabii semaver çayımız da vardır tabii.
Səmavər çayı da var. Azərbaycanlılar səmavər çayını çox sevir. Burada yaşayan Azərbaycanlılar gəlib burada səmavar çayı sifariş verə bilərsiniz.
Evet, semaver çayımız. Evet, evet. Rahat koltuklarımız, puflarımız. Evet.
Yəni əlbəttə ki, bura lüks restoranlardan fərqli olaraq orman formatındadır.
Şimdi görmüş olduğunuz yer bu bir çanak anten.
Oo. A, bu anten.
Tabii çanak antenden yaptık çatıyı. Görüyorsunuz burada bir akustik var.
Vay vay vay, heç buna fikir verməmişdim. Bəli, əziz dostlar, bu e, yəni biz nə tarelka deyirik də.
Satellite.
<laughs>
Aynen.
Ən böyük e, tarelkadır. Onun içini belə gözəl şəkildə bəzəyiblər və oturma alanı eləyiblər. Eləyiblər deyəndə bunların hamısını Adəm abi eləyib. Bax, burada da səsim exo verir.
Tabii hepsini aynen burada ekolu bir sesi var. İşte görmüş olduğunuz işte bizim Afrika simgeleri hepsi yine kendi elimizle çizdik.
Ha. Adamım sən də beceriyorsun öyle mi?
Ya, tabii canım yani tabii tabii bunlar yani basit şeyler.
Biraz. Hı hı. Buraları da göstereyim.
Tabii.
O da galiba şey öyle mi? Yaxt mı? Şey, küçük yachtın arkası.
Tabii yat bu. İşte mesela burada pasifloramız. Gel göster mesela. Şöyle bakalım. Dediğim gibi marika, marakuya.
Ha, marakuya bir.
Marakuya. Bu pasiflora. Passion fruit diye geçiyor.
Hı hı. Alanya subtropik zona olduğu üçün belə bitkilər burada çox, günəş çoxdur.
Tabii. Aynen, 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 aynen. Evet.
Manqal yerləri var, samavar.
Mangal yerimiz var.
Baxın, oturma alanları hər yerdə. Böyük bir masa da buradadır.
İşte mangalımız, semaverimiz, çayımız.
Ha, o tarafta mı var?
Tabii bu tarafta var.
Ha, o tarafı ben görmedim.
Tabii daha önce ben kendim bizzat su sporları yaptığım için daha önce paraşüt ve e, su sporları, sörf, e, jet ski, paraşüt, e, yat gibi işlerle meşgul olduğum için bu da daha önce kullanmış olduğumuz bot.
Gidelim oraya da bakalım. Hı hı.
Şu anda bunu burada dekor olarak kullanıyorum.
Dekoru.
Bunu da işte e, sanatseverler için müzisyen yeri, önünde oturma yerleri yaptık.
İçinde öyle mi?
Evet. Burası da kendi bizim bitkilerimizi yetiştirdiğimiz bölge.
Ha. Bu bahçe size ait öyle mi Adem?
Evet evet güzel, güzel. Evet, şu anda patlıcan var ve bamya ekili.
Maşallah, maşallah.
İşte diğer tarafta işte rokası, marulu, maydanozu, dereotu, sarımsağı, altı, gölevizi, birçok e, yeşilliği kendimiz yapıyoruz burada.
Çox böyük bir ərazidir.
Tabii evet.
Adem abi, müteahhitler burayı senden istemedi.
<laughs> İste- İstiyorlar da bizim öyle şu anda bir düşüncemiz yok.
<laughs> Çok çok istediler. Verme düşüncemiz yok.
Evet. Şimdi buraya da
Ha, burada bir şeyler yapıyorsun.
Evet. Tabii tam şu anda hazır değil ama yakın zamanda hazırlıyoruz. Buraya da işte insanların böyle yoga tarzı, kendilerini birazcık böyle e, dinlendirme amaçlı bir bölge yaptık. Kullanmış olduğumuz ağaçlar tamamen doğal ağaçlar. Şu anda bu ağaçlar e, otuz otuz yaşında olan bir ağaçlar. otuz otuz yıllık koruma altında kullandığımız ağaçlar. Zeytin ağaçlarımız her biri kırk beş kırk altı yaşında. Kendi bahçemden getirdim bunları buraya. Sadece dekor için.
Çok iyi ya.
Evet.
Bu, ben ilk defa da böyle bir yerin olduğunu
Yine burada özel bir e, locamız var, çardağımız var.
bugün gördüm. Çardak, loja. Evet.
İnsanlar kendini biraz daha böyle ağaç evde hissetmek amacıyla yaptığımız bir bölge.
Aha.
Tabii burada rahmetli bir abimizin, Mehmet abimizin anısı var. Onun adına da yapıldı.
Allah rahmet eylesin. Allah rahmet.
İşte hamamımız üzerine çıkıp yani burada rahatça hafta sonlarını geçirebildiğiniz bir bölge yaptık.
Hı hı.
Bu şekilde.
Əziz dostlar, burada da qaleriya var, rəsm qalereyası. İndi onu açacaqlar, onu da göstərəcəm. Bəli, bax belə gözəl, səliqəli bir yerdir. Gəlib prosta burada gəzə bilərsiniz, oturub çay, kofe, içkilər zaten var. Maraqlı bir yerdir. Kesteldə düz Sunstar Otelinin, əgər üzü dənizə baxsaq, sol tərəfində. Hakuna Matata adlanır. İdil Hanım merhaba.
Merhabalar.
Siz ressamsınız.
Ben ressamım.
Burada siz çalışıyorsunuz.
Evet.
Bakabilir miyiz içeriye beraber?
Tabii ki de buyurun lütfen. Henüz yapım aşamasında. Bunlar benim karnaval koleksiyonumun parçaları.
Evet.
Burası hem stüdyo, bu- burada da bir önceki çalışmalarım var. Burası hem stüdyo hem de açık sanat alanı olacak. Şu ön tarafta da yaştan bağımsız herkese açık sanat alanı sağlayacağız.
Hı hı. İnşallah.
Doğanın içinde, doğanın ve sanatın insanları bir araya getirdiğini ve kültürlerin de kaynaştığını düşünüyorum. Böyle bir hayalimiz var açıkçası.
Siparişler kabul ediyor musunuz? Mesela kimse resim yapmak istese filan, tablolar.
Tabii tabii. Burada aynı zamanda yani başka insanların işleri de sergilenecek, beraber bir şeyler yapacağız, komisyonlu işler alacağız.
Ha.
Ben çünkü emekli öğretim görevlisiyim bir de, yine güzel sanatlar alanında.
Hı hı. Yani herkese açık bir yer olacak.
Şimdi bütün herkese açık bir yer. Yani bilgi birikimimi ben buradan İstanbul'dan gelerek aslında Alanya'da burada bilgi birikimimi insanlarla paylaşmaya geldim.
Hı hı.
Hakuna Matata'nın içerisinde.
Hı hı. Burada gereken her şey var. Sadece insanlar buyurup gelebilir, sizinle çalışabilir, işbirliği yapabilir.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Çok teşekkür ederim.
Memnun olurum. Rica ederim.
Zahmet verdik size.
Teşekkür ederim.
Bunları da göstərelim. Baxın, bu İdil Hanımın əl işləridir hamısı. Siz də gələ bilərsiniz, sifariş verə bilərsiniz, maraqlana bilərsiniz.
Var var.
Belə əziz dostlar, bununla da Kesteldə yerləşən çox maraqlı bir yer Hakuna Matata'dan olan videomu yekunlaşdırıram. İnşallah gələn videolarda görüşənədək. Sağ olun, var olun.
Ha, var. Sivrisinek var yani.